Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle bu oyunları tanıyoruz. <laughs> Tanıtıyoruz.
Tanıyoruz mu?
İlk şundan başlayalım. Şöyle küçük bir. Eren, sen bana yaklaştır kamerayı, ben inceleyeyim.
Şöyle.
Siz üzerine açmaya çalışma lütfen. Arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Popit. Buraya basınca burada arkasında bir yer var. Onu ilerliyorsun, Popit çıkıyor. Sonra buradan oyunumuz başlıyor. Sonra buradan ses kısılıyor. Sonra bunu her yaptığımızda arkadan bastırıyoruz ve yeni bir yer geliyor. Bakın şöyle mesela ben göstereyim. Sonra bunun leveli 30'a kadar var.
Bak arkadaşlar, altından bastırıyor böyle.
Bunun leveli 30'a kadar var ve ben şu an bir level atladım. Evet. Bunun leveli arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, bunun leveli gördüğünüz gibi 30'a kadar çıkıyor. Bir de mega bir level var.
30 seviye.
Burada size oyunu anlatıyor zaten. Kaç yaş olduğunu falan, nasıl olduğunu, modları.
Nasıl oynandığını.
Ve 30. seviyeye kadar gidebiliyor bu refleks oyunu. Evet, şu oyuncağımızı bir kaldıralım.
Evet.
Eren, şuradan şu oyuncağımızı şuraya bir kaldıralım.
Kamerayı bırak. Ay, kamerayı bana ver.
Arkadaşlar, kamerayı.
Ben şöyle
Evet arkadaşlar, bu oyunumuz böyle.
Yok, gözükmüyor.
Şimdi yok yok Eren, ben zaten oyunu göstereceğim.
Şöyle daha mı?
Bilerek oraya koydum.
Ha.
Evet arkadaşlar, bu oyunumuz bu şekilde. Şimdi bunu da açalım bakalım. Eren, kamerayı bana yaklaştırır mısın?
Yine mi yaklaştıracağım?
Arkadaşlar, oyunumuzda böyle bir taban var. Sonra bir zarımız var. Bu zarı atıyoruz. Ondan sonra bu renkler görmeden ve bakmadan diziyoruz.
İstersen Ecim biz bir oynayalım.
Oynayacağız zaten.
Arkadaşlar şey yapsın.
Şöyle dizelim arkadaşlar bakmadan. Ama bu oyunun bize bir taktikli gelmiş yani. Bu bazı koyular sarı ve mavi.
Şöyle arkadaşlar size koyu gözükmez ama
Onları biliyoruz ve herkes sarı istiyor. Şöyle diziyorum hemen. Şöyle renk.
şunun şu tarafı koyu. Başka bir renkleri hep şu renkler açık. Bakın. Ecim, heh. Arkadaşlar hep sarılar böyle.
Arkadaşlar ve bu oyunda bulan bir daha buluyor yani.
Şurası. Alıyor.
Mesela bir taneyi buldum. Diğerlerini buluyorsun. 3 kere şey aynı anda bulursan bir taşın rengini, o zaman Joker hakkı oluyor. Joker hakkı bir tane oyunda mesela
Ay.
bir tane oyunda mesela kaybettiniz. O yüzden kaybettiğinizde Joker hakkı deyip bir daha oynayabiliyorsunuz.
Arkadaşlar mesela burada bir tane zar var ya. Mesela fırlattım.
Like atıyorsunuz.
Diyelim ki sarı çıktı.
Böyle.
Ben buradan geliyorum.
Bunu biz bir oynayacağız zaten.
Tabii kopyayla şöyle sarıyı çıkartıyorum. Mesela diyelim ki başka bir renk çıktı, yeşil.
Eren.
Yeşili bulamadık ya, onu geri koyuyoruz.
Şu kutumuzu kaldıralım bir.
Ve rakibe geçiyor.
Kutumuzu kaldıralım.
Rakip Ecrin.
Rakip tamam.
Rakip Ecrin.
Zar nerede Eren? Zar.
Sar.
Kamerayı şöyle koyalım istersen.
Ay benim elim ağrıyor.
Şöyle çevirip şu şekilde mi koysak?
Dur dur. Ben şundan göstereyim.
Yok ya, bu ara biraz saçma oldu.
Arkadaşlar.
Şuradan bir tane şey alalım biz. Bir şuralardan.
Ben sana daha getireyim mi?
Yok yok, şunu alacağım, şuna koyacağım şöyle.
Hayır.
Arkadaşlar misket var. Şimdi onu bana.
Ay ters çevirdim. Bu videoya bir 10 like gelsin de 10 beğeni. Ters çevirdim.
Arkadaşlar.
Ben tutayım ya.
Niye sen oynayacaksın zaten? Şöyle olması lazım. Arkasında bir şey var arkasına.
Ona bir şey tutturacak. Şöyle oldu.
Yok şöyle yapayım. Sal az sal. Dur şöyle koy.
Heh.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi bu zarımızı ben atıyorum.
Ben şöyle eğileyim. At.
Mavi çıktı bakın.
Bakın şöyle gösterelim. Mavi.
Mavi. Ha, anladık. Sarı çıktı.
Sarıyı buldum. Sıra bende.
Al at.
Bakın bulamadıysa geri kapatıyor.
Ne çıktı? Turuncu.
Turuncu. Turuncu. Hayır dur.
Saçım niye kıvırcık abi?
Şunlardan çekmeyeceğim. Bak şu.
Siyahmış.
Siyah.
Mavi.
Mavi. Mavi çıktı. Sarıyı buldu.
Sarı çıktı. Ay yeter ama.
Ya yeşil. Evet. Yeşil.
Vay.
Ben kameraya gösteremiyorum. Ha, yine aynı şeyi çektim.
Sarı.
Sarı.
Yaşasın bir sarı. Sarı. Mavi. Arkadaşlar benim bir taşım aldı.
Black. Bilemedim.
Black.
Ben İngilizce ya.
Ah, siyah. Mavi.
Mavi.
Mavi, mavi, masmavi.
Masmavi.
Sarıymış. Arkadaşlar.
Mavi.
Fenerbahçeli değilim ama.
Ben hiçbir şey çekmedim. Ben hiçbir şey çekmedim. Ben hiçbir şey çekmedim.
Evet. Aç elini. Ha, yalan yapıyormuş. Arkadaşlar atıyorum. Yeşil.
Zaten az önce de yeşil çıkmıştı.
2. Şansa bakar mısınız arkadaşlar? Rastgele 2 tane yeşil çıktı.
Sarı, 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 sarı.
Ama onu görmüş oldu, bir tane sayılmaz.
Hop, görmedim valla.
İyi al o zaman ya.
4 1 sarı, 2 sarı, 3 sarı, 4 sarı.
Mavi.
4 tane sarı.
Mavi kaldı mı acaba?
Kaldı.
Kalmış. Bir. Mavi kalmadı çünkü koyu.
Yo, daha var 5 tane her şeyden.
Ha, evet arkadaşlar.
Durun, şöyle ben bir atayım.
Ay benim taşım da düştü.
O dönüyor.
Nasıl dönüyor az dur. Arkadaşlar nasıl döndüğünü bir görseydiniz keşke ya. Benim. Nasıl döndüğünü görseydiniz.
Yemin ederim şu renk çıktı.
Sarı bitti.
Triple rengi.
Yani benim şeyim neydi? Taşım düştü, alsana yerdeyken.
Baksana
Ben sandalyedeyim ya.
İki tane mi?
Hı hı. Hoppa. Bekle. Kırmızı. Kırmızı mı bakayım?
Bakalım. Yok değil. Değil. O turuncu. Ecin şöyle yapıyorum ben.
O ne renkti görmedik. Kırmızı arkadaşlar.
Yaptım.
Sarı bitti.
Kırmızı.
Yeşil de bitmişti. Oops. Sarı bitti. Hah, mavi.
Mavi bende hiç yok. Bende bir tek sarı var.
Tamam hadi.
Mavi, mavi, mavi.
Eren taşım düştü, alsan yerdeyken.
İyi, yeter ya.
Bak orada ucunda, ayak ucunda mavi düştü. Senin de düştü.
Al.
Videoyu çok uzatmasak mı?
Ne?
Videoyu.
Yok ya. Fazla uzatmadım. Bu da bir vlog gibi bir şey oldu.
Arkadaşlar biz biraz oynayalım.
Dur.
Oynayalım.
Evet arkadaşlar, biz oynadık.
Arkadaşlar biz oynadık. Bitti şöyle.
Ecin beni 16'ya 2 yok.
Yok 8.
8 yendi. Şimdi ben 8 9 <laughs> karıştırıyorum. Umarım unuttum. <laughs> Sinirdir.
Beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok severiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.